Evet arkadaşlar, bugün konumuz çocuklarımıza bırakabileceğimiz en kıymetli sekiz miras. Nedir bu miraslar?
Arsa, araba, <laughs> ev.
Evet, bunlar değil arkadaşlar. Hiç böyle düşünmeyin. Yani bunlar da kalsa fena olmaz.
Ama röportaj yapsak belki bunlar çıkar yani.
Bunlar çıkar. Ama bunlar değil. Daha değerli, daha kıymetli şeyler mi var? Bunu ele almak istiyoruz. Evet, anne babalar olarak çocuklarımıza bırakmamız gereken ilk miras nedir? Bir ne?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu çok güzel özetlemiş. Hiçbir baba evladına güzel ahlaktan üstün bir miras bırakamaz.
Evet, güzel ahlak müthiş bir şey ama nedir güzel ahlak? Güzel ahlakın altında ne var çocuklarımıza bırakmamız gereken?
Doğru olmak, çalışkan olmak, sorumluluklarımızı bilmek, vefalı olmak, daha sonra tatlı dilli olmak,
Mağdura yardım etmek.
duyarlılık.
Mesela çok üzüldüm. Azerbaycan'dan bir takipçim benim oğluyla ilgili. E, hocam dedi, oğlum benim kazandığım paralarımı zorla elimden alıyor. Beni dövüyor. Aynı zamanda her türlü kötü alışkanlığı var. Ve ben bu çocukla ne yapacağım diye benden dert yanıyordu.
Hakikaten hani çocuklarımıza didiniyoruz mal, mülk bırakmak için ama güzel ahlak olmadıktan sonra onlar ne ifade eder? Hatta belki e, güzel ahlak verilmedikten sonra, yani çalışkanlık, dürüstlük, samimiyet, sorumluluk, tatlı dil çocuklara verilmedikten sonra o bıraktığımız mallar çocuklarımız başına bela da olabilir. Onunla kötü yola da gidebilirler.
En kıymetli ikinci miras nedir?
Hayatımızı kolaylaştıracak beceriler bırakmak.
Nasıl beceriler?
Ya problem çözme becerisi, kendini yönetme becerisi, daha sonra girişimcilik becerisi.
Hmm. Şimdi çok güzel mesela kendini yönetme becerisi, problem çözme becerisi. Yaşadığı sorunlar ve problemlerle kendisi yüzleşmeli çocuk. Ama her türlü sorunu, problemi anne baba kendi çözüyorsa bu çocuk problem çözmeyi, kendi sorunu çözmeyi öğrenebilir mi?
Maalesef öğrenemez yani. Senin de meşhur ya, halledin. Halledin. <laughs> Baba nasıl halledin? <laughs> Çiziyor ya.
Bana sonuçla gelin. Çözün. Bana gelmeyin. Ben sonuç istiyorum. Ama nasıl çözerseniz çözün.
Ama o da bugün hayata bakıyorum, problem çözme becerilerimizi geliştirmiş gerçekten.
Evet. Çünkü ben şunu biliyorum. Kriz çözme becerisi gelişmeyen bir çocuk yarın hayatta zorlanacak, zorluklar yaşayacak. Evet, başka hangi beceriler var?
Eleştirel düşünme becerisi. Bu da bu yüzyılda çok önemli.
Evet.
Daha sonra takım çalışması becerisi.
Şimdi mesela eleştirel düşünce, anne babasını çocuk eleştirebilmeli saygılı bir dille.
Saygılı bir dil, altını çizelim.
Tabii.
Aslında anne babanın görevi şu olmalı. Çocuklarımızda ne kabiliyet var, ona göre nereleri yönlendirebiliriz? Mesela bu bana bakmış, bu konuşuyor, susmuyor. Bu öğretmen olsun, bir şeyler anlatsın diye. Ona göre bir yol çizmiş. Yani yine çocuklarımız yok.
El becerisi var mı? El becerisi hiç yok.
Sanat becerisi var mı? Yok.
Sanat becerisi yok.
Ona göre yani çocuklarımız hareketliyse demek bunda bir spor becerisi var. Bu işlenmesi lazım.
Çocuklarımızda bir el becerisi var. Bundan bir sanatkar, zanaatkar olur. Buna göre yönlendirmesi lazım. Ama beceri eğitiminin altını çiziyorum. Hakikaten çok kıymetli.
Şimdi bu beceriyi çocuğun kazanması niye önemli? Çünkü eğer çocuk yarın bu beceriler sayesinde kendi ayakları üzerinde durmayı başarması lazım. Başaramazsa ne oluyor?
Yarın annesinin babasına yaslanıp hayatını devam ettirmeye çalışan çocuklar ortaya çıkıyor.
Maalesef son dönemde anne babasından geçinen asalak tipte otuz beş yaşında kırk yaşında evlenmemiş, anne babasının maaşını yiyen, evet, hiçbir işte dikiş tutturamayan gençler var. Bununla ilgili mesajlar alıyorum ve üzülüyorum.
Sen bunun çok güzel altını çiziyorsun. Yani altın bileziği takmak diye yani. Gençlerimiz hakikaten buna gayret etmeli. Anne babalar da buna yönlendirmeli.
Çocuklarımıza bırakabileceğimiz en kıymetli miras üç nedir?
Güzel anılar. Yani bunu geçen dersimizde de bahsetmiştik unutmayız diye.
Hmm.
Ama hayatta zorlandığımız anlarda, annem babam dediğim anlarda, onunla geçirdiğim güzel zamanlar aklıma gelse hakikaten ben hep bir ferahlık bulmuştur. Çıkar yol oluşturmuştur. Bunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bu konuda bir babanın acısı çok etkilemişti beni. doksan dokuz depreminde kendisi iki kolunu kaybederek kurtuluyor. Eşi vefat ediyor. Büyük kızı vefat ediyor. yedi yaşındaki kızı yanında kalıyor. Ve diyor ki Allah'ım iki kolumu benden aldın. Niye aldı düşünüyorum. Ben o sevmek ve sarılmak için kullanmam gereken kollarımı dövmek için kullanıyordum. Ve ben onun için benden aldığını düşünüyorum diye bir itirafı var. Onun için çocuklarımıza güzel, sevgi dolu, onlara değer verdiğimizi, önemsediğimizi gösterir şekilde davranan anılar ve hatıralar bırakmamız lazım.
Evet, çok önemli.
Bırakılması gereken en kıymetli miras dört.
Vizyon ve gaye. Bugün eğitimciler tamamen biz çocuklara nasıl içsel motivasyon kazandırabiliriz bunun derdine düşmüş durumda. Benim de burada gördüğüm en etkili yöntem, metot vizyon ve gaye vermek çocuklara.
Yani bir amacı olmayan, bir gayesi olmayan çocuk niye çalışsın?
Evet, yani çalışın çalışın diyoruz ama hedef gaye çizmedikten sonra biraz da malayutak bir teklif sunuyoruz çocuklara.
Oğlum, kızım sen ne istiyorsun? Sen ne hayal ediyorsun? beş sene sonra, on sene sonra sen kendini nerede görmek istiyorsun? Ne olmak istiyorsun değil. Sen ne yapmak istiyorsun bu hayatta?
Çok önemli. Hani şunu yap da değil vizyon kazandırmak. Sorduğumuz sorularla o içindeki hareketlenmeyi, o isteği uyandırabilmemiz lazım.
Çocuklarımıza bırakacağımız en kıymetli miras beş.
İktisat ve kanaat. Ya çünkü çocuklarımıza ne kadar mal mülk de, dağ gibi mal mülk de bıraksak miras yedi çocuklar diyorlar ya. Kanaat.
Şimdi kıymetini bilmez.
Evet.
Şimdi başka bir şey, benim gördüğüm parayı nasıl kazanması gerektiğini öğretmek.
Hmm.
Yani tamam, var olanı korumak çok önemli ama aynı zamanda parayı ben nasıl kazanabilirim?
Öyle.
Para kazanmanın zorluğu, kolay olmadığı, babamın hangi emeklerle bu işi kazandığını görme.
Evet.
Onun için birçok bakıyorum iş adamı küçük yaşta çocuğunu çalıştırıyor. Niye çalıştırıyor? Kıymetini bilsin diye.
Ben de senin hani harçlık verdiğin yirmi lirayla o muhasebecide küçükken çalıştığım o yirmi liraya harcarken farklı hissediyordum yani.
<laughs> Evet, evet, Talha'yı da ben mesela küçük yaşta çalıştırmışımdır. Ve hayat tecrübesi olsun, para kazanmanın kolay olmadığını görsün diye. E ne oldu? Faydası oldu mu sana?
Olmaz olur mu yani oradaki iletişim becerisi, ilk defa hayatımda çay demlemeyi öğrenmem, yerleri paspas çekmem. Hakikaten oradaki dediğim gibi yani o kanaat becerisi nasıl kazanılır derse böyle kazanılır yani.
Evet.
Ve büyüklerimiz çok güzel bir sözle bunu özetlemiş. İktisat ve kanaat bitmez tükenmez bir hazinedir.
Çalışmadan elde ettiği, hazır bulduğu şeyin kıymeti de bilinmiyor.
Bilinmiyor. Çocuklara sunulan imkanlar ebeveynin varlığı kadar değil, çocukların ihtiyaçları nispetinde olmalı. Bunu da hakikaten sen de hayatında bize yaşamışsındır. Ben de hani bunu yıllar sonra öğrendim. E, ama hakikaten çok duygulanmıştım. Ama oğlum biz hani durumumuz iyi. Açılabiliriz. Daha lüks bir hayatla yaşayabilirdik. Ama e, ben sizi memur maaşıyla geçinebilecek şekilde, ya Allah razı olsun hiçbir şeyimize eksik de kalmadı. Ama öyle çok lüks markalar da küçükken giymedik. Ve hakikaten bugün yani memur olduğumda o miktarla geçinebilecek şekilde hayatımı düzenleyebilirim.
Güzel. Şimdi ben şunu düşündüm hep. Bugün var, yarın olmayabilir. Ben çok güzel imkanlar sunabilirim. Ama yarın kendi hayata atıldığında o imkanları bulamayabilir. Ben bu çocuklarımı ona göre yetiştireyim. Yarın daha lüks, daha iyi hayatlar kendileri kavuşurlarsa onlar rahat ederler. Kavuşamazlarsa da en azından zorlanmazlar diye düşündüm. Ve ben bu şekilde yetiştirmeye çalıştım elimden geldiğince. Çocuklarımıza bırakmamız gereken en kıymetli miras altı.
Zengin bir kütüphane. Ben hakikaten o konuda <laughs> nasipliyim epey. Hakikaten ama hani çocuklarımıza yol çizme noktasında bir kitabın hayatını nasıl değiştirebileceği, kitabın bize hayat boyunca yol arkadaşlığı olduğu mirasını gerçekten çok teşekkür ediyorum baba. Yani bunu elinden geldiğince veriyorsun. Ama ben buna şu noktadan da çok kıymet veriyorum yani. Yarın emlak vaki oldu, vefat olduğu anda ya yarın ben babamla konuşma imkanı bulamasam da ben bilmem lazım ki babamın başucu kitabı var. Ben o başucu kitabını aldığım anda adeta babam ben de şu durumda olsaydım ne konuşurdu diye açıp baktığımda ben o kitabın da benim o sıkıştığım anda çözüm olacağına inanıyorum.
Ben de şunu görüyorum. Her bir kitap o insanların hayat boyu edindiği tecrübelerin bizimle paylaştığı bir hazine. O hazineler bizim elimizin altında olduktan sonra yaşadığımız birçok sorunu çok rahat biz o hazineler sayesinde çözebiliriz. Çok ilginç bir araştırma var. Mağdur olan ülkelerde bile, yani kişi başına gelirin çok düşük olduğu, insanların maddi durumunun çok kötü olduğu ülkelerde bile ailelerin çocuklarına bıraktığı kütüphaneye göre o çocukların hayatlarının daha güzel olduğu ortaya çıkmış. Onun için kütüphane de müthiş bir miras. Çocuklarımıza bırakmamız gereken en kıymetli miras yedi.
Hayırlı dostlar.
Hayırlı dostlar. Nedir bu hayırlı dostlar?
Ya maddi manevi bize babamız, annemiz gibi sahip çıkabileceğimiz dostlar.
Ya hakikaten biz erken yaşta da vefat edebiliriz. Çocuklarımız ufak yaşta da kalabilir. Biz tabii bugün çok şükür bugünlere geldik ama o gün babam, babam vefat ettiğinde çok şükür diyorum yani. E, Ahmet amcam, Tuncer amcam, İbrahim amcam hakikaten bizi öz evladı gibi her en zor durumlarımıza sahip çıkabilecek dostlar bırakmak. Onun için anne babalar bir kere şuna dikkat etmeli. Ben en yakın dostlarımın çocuklarına e, hayırlı bir manevi baba, manevi anne de olabilir miyim? Bir de seçtiğim dostlarım benim çocuklarıma yarın manevi bir ana, manevi bir baba olurlar mı?
Mehmet Akif'in bununla ilgili çok güzel bir anısı var. Çok can ciğer bir dostu. Diyor ki dostum bak sen vefat edersen senin çocukların benim çocuklarım gibi ben sahip çıkacağım. Ben vefat edersem sen benim çocuklarıma sahip çık. Ve kısa süre sonra Mehmet Akif'in dostu vefat ediyor. Hiç kendi durumu olmamasına rağmen kendi zaten zor kanaat geçinirken tamamen kendi ailesi gibi sahip çıkıyor. Müthiş bir şey. Bu tarzda dostlarımız var mı yok mu? Kimler bunu bize yapabilir? Bunu da düşünmemiz lazım.
Bu da paha biçilmez bir miras olur çocuklarımıza bırakacağımız.
Çocuklarımıza bırakacağımız en kıymetli miras sekiz.
Bu da Allah'a ve ahirete iman.
Allah'a var etme.
Olmazsa olmaz. Çünkü yarın emri hak vaki olduğunda Allah hayırlı uzun ömürler versin ama ya benim annem yok oldu. Bir daha annemle görüşemeyeceğim. Annem hiç oldu, toprak oldu denen bir çocuk. Ya yarın kendine bakınca ben de yok olacağım. Ben de hiç olacağım. E bıraktığımız mal mülkler bunlar da yok olacak deyip büyük bir bunalıma girer. İçin içinden çıkılmaz bir hal alır. Ama hakikattaysa e, ahirete iman manasıyla beraber benim annem yok olmadı. Annem kendi annesine kavuştu. Sevdiklerine kavuştu. Ölüm yokluk değildir, hiçlik değildir, ayrılık değildir, firak değildir. Ölüm aksine kavuşmaktır, hakikate yolculuktur.
Ölümün yokluk olmadığı anlayışı çocuklara bir ümit, aynı zamanda bir mücadele ruhu verir mi? Verir.
Yani biz aslında ölümü çok uzak görürüz kendimize ama ahirete imanın varlığının birliğinin ispatları var. Mesela her geceden sonra sabah olması. Daha sonra kıştan sonra baharın gelmesi. O kupkuru şu an görüyoruz odun gibi ağaçlar gelin gibi oluyorlar. Demek ki değil mi, öldükten sonra da biz daha güzel bir aleme gidiyoruz.
Yani her yaşta çocuklarımıza ölümün bir yokluk olmadığını anlatıp aynı zamanda huzur ve ümit dolu birer insan haline getirmelerini sağlamamız lazım.
En kıymetli mirası diyebiliriz buna.
Tamam.
Bu videomuzda çocuklarımıza bırakabileceğimiz birbirinden kıymetli sekiz mirası paylaştık. Ama şunu da unutmayalım ki çocuklarımız da topluma bırakabileceğimiz çok önemli bir mirastır. İnşallah biz de toplumumuza hazine değerinde çocuklarımızı bırakırız.
İnşallah en büyük hazine topluma değer katan bireyler ve o bireyleri yetiştiren anne babalar. Onlar da sizlersiniz. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.